Merhaba sevgili dostlar. Güneşli bir yirmi dokuz Ekim gününden herkese selamlar, merhabalar. Size bugün e, verandama yaptırmış olduğum bu kaplama ile ilgili, kış bahçesi ile ilgili biraz bilgiler aktarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, daha önceden var olan verandama şu kısım e, yedi metre, yediye iki metre uzunlukta bir verandaydı. Burayı böyle kış bahçesi olacak şekilde kapattım arkadaşlar. Çok küçük birkaç eksiği kaldı ama onun haricinde oldukça iyi oldu. Çok memnun oldum. Önümüzdeki kış aylarında yağmurdan ve soğuk havadan, olumsuz hava şartlarından daha az etkileneceğiz. İçeride bir yaşam alanı daha oluşturmuş olduk. Genelde baktığım videolarda çok fazla detay verilmemişti arkadaşlar. Ben birazcık daha detaya girmek istiyorum. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kısımlar, alt kısım e, vinil, branda ve e, fermuarlarıyla beraber şu şekilde görebiliyorsunuz. Bunu ilerideki yazda, yaz ayı geldiğinde bunları açıp daha havadar hale getirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi işçiliği oldukça gayet güzel. Ee, şu kısımlarında şöyle göstereyim size. Böyle kanallar var gördüğünüz gibi. Usta burayı böyle bıraktı. Ee, bunun içerisine bir yarım parmak veya bir inç çapında bir su borusu geçirip onu da böyle yere sabitlediğimiz zaman rüzgardan bunların kalkmasını engellemiş olacağız. Dış yüzey böyle. Yine bu tarz vidalarla, contalı vidalarla vidaladık. Buraya e, halkalar gelecek. Bu şeyi kaldırdığımız zaman, yazın bu kanadını kaldırdığımız zaman şuraya bunları asabileceğimiz, şöyle göstereyim, asabileceğimiz mandallar gelecek. İşçilik böyle oldu arkadaşlar. Gayet memnunuz. Dış kapısı da böyle yine bir profilden yapıldı. Şöyle birazcık daha açıktan alayım. Şu şekilde gayet güzel oldu.
İçeriden de böyle gözüküyor arkadaşlar. Şu an çok güzel bir hava var. İçerisi e, oldukça sıcak, ısındı. Şöyle biraz yürüyelim. Bu zemin kaplamayı daha önce yapmıştım. E, gördüğünüz üzere. Vinille kapladım. En azından temizlik ve e, aşağıdan gelecek olan haşeratı da engellemiş olduk. Şöyle görebilirsiniz. Said abi de bahçede çalışıyor. Ek yerleri bu şekilde arkadaşlar. Dışarıdan suyun ve rüzgarın suyun ve rüzgarın gelmesini bir nebze olsun e, engelleyecek şekilde oldu. Güzel oldu. Şöyle görebilirsiniz. Bu hasır kaplamayı <clears throat> sazları daha önceden yapmıştım. Bu da e, yan taraftaki e, komşumla olan mahremiyeti oluşturdu. Dışarıdan burası gözükmüyor. Hem de dekoratif bir görüntü elde ettik. Buraları ilerleyen zamanda farklı dekoratif malzemelerle güzelleştireceğiz. Genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. on bir metre, toplamda on bir metre uzunluğuna sahip olan bu e, kış bahçesinin maliyeti bana bugünün şartlarıyla on üç bin liraya mal oldu arkadaşlar. Elememizi tamamladık. Şimdi geçen kapalı çarşıdan bunları satın aldım. Aydınlatma için bunları kullanmayı planlıyorum. Biraz sonra asacağım. Böyle yavaş yavaş burayı dekore edeceğiz arkadaşlar. Sizlerin de fikirleri olursa yorumlara yazarsanız memnun olurum. Ayrıca e, sizden ricam e, kanalımı takip alıp beğeni gönderirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.